Farklı tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli kek ve diğer adıyla tuzlu kek diye de biliniyor. Kek yapacağız. Malzemelerimiz 2 patates, yarım kapya biber ve sarısından, bir yeşil biber, küçük domates, bir taze soğan ve 200 gram kadar beyaz peynir, bir tutam maydanoz, dereotu ve 50 gram kadar kaşar, susam var, un var, 2 bardak un, yarım çay bardağı yoğurt, bir yarım su bardağı veya bir çay bardağı sıvı yağ, bir 200 miligram süt ve baharatlar var. Biraz malzemeler zengin. Karabiber, pul biber, tuzot ve tuz birer çay kaşığı. Parçalar halinde doğrayacağız. Ve biberleri de aynı şekilde doğruyoruz. Soğanları doğruyorum. Ve biberi doğruyorum. Ve domatesleri de doğruyorum. Ve şimdi bütün malzemeleri karıştıracağız. Yumurtayı kırdık. Ve bütün malzemeleri döküyorum söylediğim gibi. Yoğurdu döküyorum. Sıvı yağ, süt, dereotu. Dereotu buzlukta olduğu için bu şekilde görünüyor. Doğramış olduğum sebzeleri içine döküyorum. Baharatları döküyorum. Ve peyniri ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karbonat var. Bunu ekliyorum. Ve bir paket kabartma tozunu ekliyorum.
Daha sonra bunları da malzeme olarak hepsini karıştırıyorum. Tepsinin altına yağ sürdük ve yapışmaması için susam serptik. Daha sonra harcı dökeceğiz. Harcımızı tepsiye boşaltıyorum. Karıştırdığımız tüm malzemeleri. Ve üzerine 50 gram kadar kaşar var. Bunu serpiyorum. Ve tepsiye ve susamı da aynı şekilde. Önceden ısıttığımız 170 derece fırına tepsiyi yolluyoruz. 170 derece ısıttığımız fırına yerleştiriyorum tepsiyi. Ve 40-45 dakika kadar bekleyeceğiz pişmesini. Evet, kekimizi fırından çıkardık ve bir süre dinlendirdik. Daha sonra sunum testi yapıyoruz şimdi. Böyle dilimledik. Ve servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi harika kıvamda oldu.
İstemiyorum ben.
Farklı tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Abone olup destek olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.